Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ee, bugün yine günlük fal açılımıyla geldim. Hadi arkadaşlar, neyse halimiz o çıksın falımız. Güzel niyetlerimizi gönderelim. Bakalım güzel bir fal. Hemen bak arkadaşım. Hemen böyle bir yolun var. Yolunun sonunda da bir sanki böyle e, bir toplu para gibi, ufak ama toplu para gibi bir para geliyor, eline geçecek gibi görünmüş. Hadi bakalım. Dilek tuttuysanız eğer dilekleriniz tutmuş arkadaşlar. Hem de bayağı iyi tutmuş yani. Hadi bakalım. Evet, bakın yakın zamanda sıkıntılar gidiyor. Aa, bakar mısınız? Sanki burada bir düğün foto şöyle görünüyor mu bakın. Sanki e, gelinlik giymiş bir bayan, gördünüz mü? Sanki burada da bir damat var gibi görünmüş. E, sanki böyle gelin damat pozu gibi arkadaşlar, çok güzel çıkmış. Evet bak, hatta gelinin elbisesinin etekleri falan bile çok güzel çıkmış. Çok net çıkmış bakın. Yakında çok güzel müjdeli bir haber alabilirsin arkadaşım. Çok güzel, çok sevineceğin gelişmeler olacak hayatında. Sanki böyle e, birlikte olduğun insanla gayet ciddi bir yola girmişsiniz ve çok güzel bir şekilde sonuçlanacak. Bak burada fotoğraf bile çekinir gibi çıkmışsınız. Sanki bir A harfi var. E, belki adının içinde bak bu damat, damat dedik ya, bak onun elinde bir anahtar var. Beş vakte kadar onun e, onunla ilgili bir anahtar, bir ev anahtarına benzettim ben. Ev sahibi olmak isteyen arkadaşım önce evini alacaksın, belki sonra yuvanı kuracaksın. Böyle bir şey çıkmış olabilir. Şurada bir uçak çıkmış, gördünüz mü? Çok hızlı güzel bir haberiniz geliyor. Bak uçağın içinde bir araba, arabanın üstünde de sen varsın. Çok hızlı bir şekilde hayallerinin gerçek olduğunu göreceksin. Yurt dışına gitmek gibi bir hayali olan arkadaşım ya da bir belki bir yurt dışı teklifi gibi bir şey de alabilirsin. Uçağa binmişsin gidiyorsun. Yani yolunda çok açık aydınlık çıkmış. Böyle uçakla gidilecek yurt dışında işi olan arkadaşım yolun açık. İnşallah işlerin çok hayırlı güzel bir şekilde ilerleyecek gibi görünmüş. Bak burada var ya, çok güzel kısmetlerle gidiyorsun ve yeni kısmetlerle de geri döneceksin. Belki de e, bir şeyler götürüyorsun. Belki bir e, iş bağlantın var. Onunla ilgili bir e, götürdüğün, taşı, taşımacılık yaptığın bir şey var ve oradan başka bir şeyler alıp geleceksin. Etrafında biraz laflar, sözler var. Ama çok önemsiz önemsiz laflar, sözler bunlar. Bir sürü yerlerden haberlerin geliyor. Bir sürü telefon konuşmaları yapıyorsun. Ee, böyle sürekli iş bağlantıları yapmaya çalışır gibi çıkmışsın. Bak burada Çağla gibi, Çağla gibi bir isim çıkmış.
Ee, bir tarafta da sanki Ahmet gibi, Mahmut gibi böyle bir isimler çıkmış. Belki bu isimlerle mi görüşeceksin acaba bilmiyorum. Beş vakte kadar hayatında çok güzel gelişmeler olacak. Ani bir gündem değişikliklerim var. Bak şurada üç kişi var. üç kişi. üç tane yüz çıkmış. Sanki bu üç insan hayatındaki böyle hiçbir işe yaramayan, sürekli saçma sapan ortalığa laflar söyleyen, işte hani böyle şey olur ya, şakacı insanlar, kendi kendilerine işte böyle aptal aptal şakalar yapan insanlar. Böyle sanki üç tane erkek gibi görünmüş bunlar. üç erkek var. Hani belki zaman zaman seni eğlendiriyorlar, neşelendiriliyor, neşelendiriyorlar ama hayatında hiçbir vasıfları da yok yani, böyle bir görüntü çıkmış. Bunlarla ilgili bazı gelişmeler var, bazı haberler var. Bu üçüyle ilgili bazı bir dedikodular var. Bunlar çalınacak kulağına. Hemen şurada da aydınlık temiz bir kapın açılmış. Üç yerden gelecek olan toplu param var. Burada bir yükselme yaşıyorsun. Bak buradaki sanki direğe tutunmuşsun, yükseğe doğru tırmanıyor gibi çıkmışsın. Sanki iş ve kariyer, kariyer alanlarında bir yükselme yaşayacaksın. Bak sanki var ya e, Mart, Nisan, Nisan'dan sonra falan böyle çok güzel rahatlayacaksın. O kadar rahatlayacaksın ki etrafın tertemiz aydınlık çıkmış. Şurada bir balık gibi çok güzel büyük bir kısmetin var. Hanenin içi temiz aydınlık çıkmış zaten. Hemen böyle bak burada bir at var. Ayakları çok küçük kalmış ama onlar da oluşacak. Yani burada atını tutmuşsun, muradına ereceksin. Bak at böyle tek boynuzlu at var ya, o onun gibi bir at çıkmış. Bu sensin. Atı tutmuşsun yularından çeke çeke aydınlığa doğru götürüyorsun. Sıkıntıların, sıkıntıların içinden çıkarıyorsun. İnşallah muradına ereceksin. Şurada ufak bir kalabalık var. Bu ufak kalabalığın içinde biraz böyle koşturmacalı zamanlardan geçiyorsun. Biraz böyle bir sağa bir sola gidip gelir gibi çıkmışsın. Beş vakte kadar böyle bir yükselme yaşayacaksın. Muradına ereceksin. Bak hem bu yaşadığın yükselme var ya, hem senin maaşın artacak, hem iş konumunda bir tık yükseleceksin. Belki de elemansan şef, şefsen müdür olacaksın gibi. Çok haberler geliyor. Çok temiz temiz güzel güzel haberler. Şurada bak sen çıkmışsın, oturmuşsun, kafanın üstünde de yine sen kendini düşünüyorsun. Burada atını almışsın, götürüyorsun. Burada da bir şeylerle uğraşır gibi çıkmışsın. Bir uğraşılar içerisindesin. Sanki böyle e, elinde bir şey var, onu yapmaya çalışıyor gibi çıkmışsın. Bak burada da e, aydınlık bir kapı açılmış. Çok bak, hastalıkların varsa, böyle bir yerlerin ağrıyorsa, onlar da şifalanacaksın. O konularda şifalanacaksın. Aslında hayatının her döneminde şifalanacaksın. Çok güzel bir döneme giriyorsun.
Bu etrafındaki laflar, sözler falan hep geçecek gidecek zaten. Bak burada biri çıkmış bir, e, bu da bir erkek mi bayan mı tam belli değil ama bir e, böyle bir kısmeti almış çeki çeke götürüyor gibi çıkmış. Arkandan çevrilen bir işler var bak. Kısa boylu bir bayan. Böyle gizli gizli arkandan bir işler çevirir gibi çıkmış. Sanki böyle iki üç kişi kendi arasında fısır fısır bir şeyler konuşuyorlar ve orada sen de varsın aslında, çok da ilgilenmiyorsun ama sen bunu duyacaksın ve bu, bu artık ne duyacaksan bilmiyorum. Bu seni biraz sinirlendirecek gibi çıkmış. Çünkü burada bir haksızlık olduğunu düşüneceksin. Sanki böyle haksızlığa da gelemeyen bir yapım var. E ve C harfleri çıkmış o burada arkadaşım. Bu laflar, sözler zaten geçecek gidecek, hiç önemseme. İnşallah çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Hadi bakalım biraz da tabağımıza bakalım biraz da. Arkadaşlar e, TikTok kanalımdan falların tamamını izleyemediğinizin farkındasınızdır. Eğer fallarımın tamamını izlemek izler, isterseniz Instagram kanalımdan ya da iki falımı sadece YouTube'da e, yayınlıyorum. Instagram'da sadece sabah fal yayınlıyorum. YouTube kanalımdan da beni takip edebilirsiniz. YouTube kanalımdan hepsi birleşik fal yorumcusu arkadaşlar. Evet. Sıkıntılarımızdan sıyrılacağız inşallah. Burada birinin elini öper gibi çıkmışsın bak. Bu kişi kimse ya anne baba gibi olabilir arkadaşım. Bu da sensin. Birinin elini öper gibi çıkmışsın. Sanki biri birinin kalbini mi kırdın bilmiyorum. Birinin gönlünü almaya çalışır gibi çıkmışsın. Bak etrafında e, şimdi şöyle bir zamanlara girdik ya arkadaşım. Sanki böyle etrafında senin kalbini kıran, sana haksızlık yapan kim varsa bak öyle bir döngüye girilmiş ki e, sana yaptığı haksızlığı kat kat yaşayacak arkadaşım. Hiç endişe etme. İlahi adaletin çok da güzel işlediği zamanlara girdik. Kalp kıran varsa, e, insanları inciten kim varsa hepsi yaptıklarını yaşayacaklar. Hiç unutmayın. Şurada üç kişi, üç kişi çıkmış. Ha, iki, bir anne baba ve bir çocuk gibi de görünmüş arkadaşlar. Ellerinde bunların hediye gibi bir şeyler var. Sizin hanenize doğru yönelmişler sanki. Şurada iki kişinin arasında köprü olur gibi çıkmışsın. Birbirine küsmüş iki insanı barıştırmak gibi sanki, barıştıracak gibi bir durum çıkmış. Şurada çok güzel bir kuşum var. Çok güzel temiz temiz haberlerin geliyor. Hane içinde, yani böyle hane içi ve hanene yakın e, olan yerde bir karışıklık var. Bu karışıklığın içinde kalacaksın. Birdenbire böyle bir karışık ortamların içinde kalacaksın. Böyle biraz e, bir oraya bir oraya laf anlatmaya çalışır gibi çıkmışsın.
Evet. Üst üste yığılmış eşyalar var ve bak bir ev çatısı var. Şunlar da bu ev çatısının, evin pencereleri gibi görünmüş. İki katlı çok güzel bir ev. Bak öyle bir fırsat çıkacak ki önüne, bu sensin. Öyle bir fırsat çıkacak ki önüne bak. Bu iki katlı evle ilgili çok güzel büyük bir gelişme var. Sanki bu ev bahçeli bir ev. Senin önüne bu çıkan fırsat, belki oturduğun evi satacaksın, bu evi alacaksın gibi bir şey olabilir. Ama böyle bir fırsat çıkacak önüne ve sen bunu hemen değerlendireceksin. Çünkü sen böyle bir bahçeli ev falan istiyorsun. Yani böyle binalardan, apartman dairelerinden falan sıkılmışsın. Bak burada bir çok güzel bir balık kuyruğu var, yakalamışsın. Hanenin içine güzel güzel kısmetlerin geliyor. Burada bir sapan gibi bir şey çıkmış. Bu sapanın bir ucunda telefon var, bir ucunda kalabalık var. Sanki bir e, taşla iki kuş vuracaksın gibi görünmüş arkadaşım. E, bir iş yapacaksın. Bu işin bu işten sonra ekstradan bir iş daha yapacaksın. Hanende gelirlerin artmaya başlamış. Bak burada var ya, güçlü birilerinden destek göreceksin. Sürekli bir iş teklifi alıyorsun ama bu iş teklifini değerlendirmiyorsun. Çünkü şu anda bulunduğun işte biraz yükselme yaşayacaksın. Böyle bir durumların var ama birazcık daha zaman var. Sanki yaza doğru gibi. Hani sen de şöyle düşünüyorsun. Ben bulunduğum işte yükselme yaşarsam işte benim için daha iyi olur gibi düşünüyorsun. Ama bu arada da sen yükselme yaşayana kadar biraz da böyle canını sıkanlar var. Yok değil yani. Şurada bir uzun yolun çıkmış. Bir uzun yola gidebilirsin. Yolların hep açık çıkmış. Kısmetin açılmış, şansın, bahtın açılmış, yıldızın yükselmeye başlamış. Yakında öyle bir parlayacaksın ki böyle etrafındaki insanlar sana diyorlar ki ne yaptın sen kendine böyle diyorlar. Bak bunu da bir takip et. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.